Kaza olarak bakılıyor bu maça. Galatasaray camiasının tabii ki beklentisi Şampiyonlar Ligi'ne iyi bir başlangıç yapabilmekti. Burada bence dengeleri bozan Osimhen'in sakatlığı oldu. Bu adamlar egosu olan adamlar. Şöyle söyleyeyim, Liverpool maçında Çağatay bir sürpriz gelebilir.
Herkese merhabalar. Yeni Açık ekranlarında Cimbom Manşet'e hoş geldiniz. Yakup Çınar'la beraberiz. Abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Çağatay. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Hemen hızlıca konuya giriyorum abi. Frankfurt maçı sonrası yaşananlar.
Evet, aslında Frankfurt maçını Galatasaray geride bıraktı. Çünkü sonrasında gelen ligdeki Konyaspor galibiyeti, Fenerbahçe'nin puan kaybı, Fenerbahçe'ye atılan 6 puanlık fark, Beşiktaş'a atılan 12 puanlık fark. Ligde baktığımız zaman Galatasaray'da işler yolunda ama Galatasaray camiasının tabii ki beklentisi Şampiyonlar Ligi'ne iyi bir başlangıç yapabilmekti. Frankfurt maçında maalesef olmadı. Büyük hayal kırıklığı yaşadı Galatasaray. Ama bir an önce tabii ki bu maçı unutmak istiyor Galatasaray. Frankfurt maçından sonra da Okan Hoca soyunma odasında oyuncularla özel bir görüşme yapıyor. Geçen sezon Rigas maçında benzer bir sonuçla karşılaşmıştık diyor. O maçta yanlış hatırlamıyorsam 2-0'dan 2-2 bitmişti ve büyük bir hayal kırıklığı yaşanmıştı. Hiç koşu mesafelerine bakmayın. Biz bu maçta aslında belli bir bölüme kadar gerçekten iyi bir oyun oynadık ama sonrasında bizim daha özverili olmamız gerekiyor diyor oyunculara. Rigas maçından sonra Tottenham maçında iyi bir futbol oynayıp Avrupa'nın en önemli takımlarından birini Rams Park'ta mağlup etmiştik diyor. Arada tabii ki şu anda lig maçları var ama Galatasaraylı oyuncuların kafası, Galatasaray teknik ekibinin kafası Liverpool maçında. Okan Hoca şunu söylüyor. Rigas'tan sonra Tottenham'ı nasıl mağlup ettiysek Liverpool maçında da mutlaka umudumuz var. O maçta da elimizden geleni yapacağız ve Şampiyonlar Ligi'nde özellikle Avrupa'da iyi sonuçlar mutlaka alacağız diyorlar. Osimhen'in olmaması tabii ki büyük dezavantajdı Frankfurt maçında. Olsaydı sonuç böyle olur muydu? Bence olmazdı. Çünkü Frankfurt biraz gözde büyütülen bir takımdı. Nitekim biz bunu Union Berlin maçında gördük. Yenilmeyecek bir takım değilmiş. Union Berlin gitti deplasmanda 4 tane attı Frankfurt'a. 4-3 yenildiler. Okan Hoca'nın kafasındaki düşünce de Liverpool maçında en azından oynanacak oyunla, şimdi çok kolay bir maç olmayacak Liverpool maçı.
Tabii ki.
Baktığımız zaman yaz transfer döneminde en iyi oyuncuları transfer ettiler. Ama oynadıkları futbola baktığın zaman evet kazanıyorlar ama kazanırken zorlanıyorlar. Rams Park'ta tam böyle karnaval havasında geçecek bir mücadele olacak.
Burada geçen sezon olduğu gibi Tottenham maçında benzer bir oyunla Galatasaray Liverpool'dan puan almaya çalışacak. En azından Frankfurt maçını unutturmaya çalışacak. Dediğim gibi ligde ne kadar iyi olursanız oynayın. Bu sezon kurulan kadro, yapılan transferler, herkesin beklentisi Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak. Oyunculardan biraz daha özverili olmaları gerektiğini söylüyor. İkinci yarıda aslında hani mağlubiyeti kabullenmeseydik, o tepkiyi gösterebilseydik Frankfurt'tan da puan alabilirdik düşüncesi var. Bunu oyunculara bir şekilde anlatıyor Okan Hoca. Tamamen dediğim gibi evet ligde şu anda çok üst düzey futbol oynamıyor ama 6'da 6 yaptı Galatasaray. Çok iyi bir başlangıç yaptı. Son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray. Kafalarda hep Şampiyonlar Ligi olacak. Liverpool maçına da dediğim gibi bu motivasyonla hazırlanıyor. Evet, geçen sezon Rigas maçı kötü geçti ama Tottenham'a karşı muhteşem bir futbol oynadık. Benzer durumu Liverpool maçında Galatasaray takımı gerçekleştirmeye çalışacak ama dediğimiz gibi hiç kolay olmayacak. Çok fazla eleştiri var Okan Hoca'ya. Şampiyonlar Ligi'nde böyle mi performans göstermeliydik diye. Kaza olarak bakılıyor bu maça. Geçen sezon yine Beşiktaş Süper Kupa maçıyla çok kötü bir başlangıç yapmış Galatasaray. Sonrasında ipleri tamamen eline almıştı Okan Hoca. Çok daha zor geçen lig yarışında farklı puan farkını iyice açarak şampiyon olmuştu. Dediğim gibi bu sezon Şampiyonlar Ligi evet Galatasaray açısından çok önemli ama Frankfurt maçındaki gibi Liverpool maçında bir Galatasaray olmayacak. Rams Park'ta taraftarın desteğiyle çok daha iyi mücadele eden, çok daha fiziksel olarak üst düzey bir takım göreceğiz diye düşünüyorum. Okan Hoca bu maça çok daha özel hazırlanıyor diyebiliriz.
Evet, ligde de baktığımızda 6 maç, 6 galibiyet. Yani averaja da bakıyorum. Averaj da gerçekten 16'da çift hanelerde olan tek takım Galatasaray.
2 tane gol yedi galiba Galatasaray bu sezon ligde sadece.
Evet. Evet, doğru. En yakın rakibine 6 puan fark attı. Averaj konusunda da çift hanelerde olan tek takım şu an Süper Lig'de. Ama senin de söylediğin gibi artık bu sene Galatasaray'da hedef biraz daha Avrupa tarafında. Peki atletik performans ekibi çok konuşuldu.
Evet, yani şöyle, buradaki yayınlarımızda hep bahsediyoruz. Galatasaray aslında bu sezona çok daha iyi hazırlandı. Şunu eleştiren var. Ya Galatasaray neden kamp yapmadı yurt dışında? İşi bu tarafa yoranlar var ama Kemerburgaz tesislerinde de gayet iyi bir sezon hazırlığı geçirdi aslında Galatasaray. Burada bence dengeleri bozan Osimhen'in sakatlığı oldu. Yani Osimhen'in milli takımdan sakat dönmesi, Icardi'nin daha hazır olmadan 11'de oynamaya başlaması, Galatasaray'ın orijinal bir forvetle Frankfurt maçına çıkamaması. Çünkü hani Maçın ilk 35 dakikasına baktığımız zaman Frankfurt karşısında gayet iyi bir oyun ortaya koydu. Hatta 1-0 öne geçti. Şunu söyleyeyim, maçı yerinde izleyenler Frankfurt'ta oyuncuların oldukça heyecanlı olduğunu, hatta Galatasaray'ın çok rahat farklı kazanabileceğini düşünecekken maalesef öyle bir sonuç gelmedi. Bence bu maç Galatasaray adına büyük ders olacak. Çünkü herkes şunu söylüyor. Evet, 1-0 öne geçtikten sonra topun kontrolünü Frankfurt'a bıraksaydık sonuç belki böyle olmayacaktı diyor ama Okan Hoca'nın da benimsenmiş bir oyunu var. Hiçbir zaman topu rakibe vermedi. Bayern Münih'e karşı da, işte Manchester United'a karşı da hep kendi dominant oyununu oynadı ve böyle bir sonuç aldı. Oyuncuların Frankfurt maçındaki performansı Okan Hoca'yı çok memnun etmemişti. Atletik anlamda Galatasaray'da bir sıkıntı yok. Atletik performans ekibi Galatasaray'ın 5 kişilik. Aslında hani baktığımız zaman son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray. Fiziksel olarak sıkıntı nerede yaşadı? Avrupa'daki maçlarda yaşadı. Şunu söyleyeyim. Sané biraz beklentilerin altında. Onun dışında İlkay'ı monte etmeye çalıştı oraya. Bu oyuncular tabii ki fiziksel olarak çok üst düzey oyuncular değil. Şu anda beklentilerin altında. Ama bundan sonraki süreçte dediğim gibi Okan Hoca da atletik performans tarafında herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyor. Koşu mesafeleri üzerinden ekip eleştiriliyor ama Okan Hoca bundan sonraki haftalarda durumun tam tersine döneceğini düşünüyor. Ekibiyle alakalı herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyor. Önümüzdeki haftalarda gelecek sonuçlar sonrasında tabii ki bu eleştiriler ya artacak ya azalacak. Klasiktir yani, sosyal medyada bu konular sürekli konuşuluyor. Bu maç 2-1 bitseydi Frankfurt maçı, Galatasaray'ın antrenman kalitesi ya da atletik performans ekibi hiçbir şekilde konuşulmayacaktı. Biraz bireysel hatalardan gelen goller de vardı. O yüzden önümüzdeki haftalarda böyle bir sıkıntı yaşanacağını Galatasaray teknik ekibi kesinlikle düşünmüyor. Nitekim Konyaspor maçından sonra da benzer açıklamaları Okan Buruk da yapmıştı.
Koşu mesafesi konusu aslında biraz sıkıntı yarattı sanırım. Çünkü 10 kilometre daha az koştuğu söyleniyordu Galatasaray'ın ama Okan Hoca bununla ilgili o verilerde bir sıkıntı var. Bizim ekibimiz gayet iyi. Bizim tuttuğumuz rakamlar, bizdeki rakamlar daha farklı dedi.
Yani şöyle söyleyeyim, Avrupa'da gerçekten Osimhen'in olmayışı Galatasaray'ı etkiliyor. Osimhen varken Galatasaray 12 kişi oynuyordu.
Hı hı.
Şu anda Icardi'nin benzer fiziksel kaliteyi ortaya koyması çok mümkün değil.
Normal şartlarda da mümkün değil canım. İkisinin de farklı özellikleri var.
Değil. Farklı özellikleri var. O yüzden hani Liverpool maçında Osimhen'in sahada olması ve bundan sonraki haftalarda özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarında Osimhen'in sahada olması Galatasaray adına önemli bir etken olacak. Olmayınca sadece Icardi ya da Icardi olmadığında işte Sané ve İlkay'ın olması bu mesafeleri mutlaka etkiliyor ama ortaya tabii ki bir oyun aklı da koyması gerekiyor Galatasaray'ın.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim, Liverpool maçında Çağatay bir sürpriz gelebilir. Şimdi Okan Hoca Tottenham maçını örnek gösteriyor ya.
Hı hı.
Bu sezon sanki hiç üçlü oynamayacakmış gibi duruyordu. Ama hani Liverpool maçında Üçlü, hatta o üçlü değil de o beşli savunma olarak bakabiliriz ona.
5'ten 3'lüye geçiş.
Singo, Davinson Sanchez, Abdülkerim, solda Jakob, sağda Szalai. Hani bu beşli savunmayı Liverpool maçında tercih edebilir. Çünkü fiziksel kaliteyi en azından Liverpool maçında ortaya koymanız gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa tekrar sahadan hüsranla ayrılabilirsiniz. Hani böyle bir düşüncesi olabilir Liverpool maçında Okan Hoca'nın.
Evet, az önce Süper Lig'deki durumu da konuşmuştuk. Konyaspor maçında alınan 3-1'lik galibiyet var. 6'da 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 6 oldu. Süper Lig'deki şampiyonluk yarışı. Biraz da Türkiye'ye dönelim. Nasıl geçecek sence?
Ya şöyle söyleyeyim, Galatasaray zaten mevcut kadrosunu korudu. Bunun üzerine de direkt 11'de oynatabileceği, Osimhen'i kenara koyduğumuz zaman 4 tane oyuncu transfer etti Galatasaray ve bu 4 oyuncunun tamamı direkt 11'de oynayabilecek oyuncular. Sané, İlkay, Singo baktığımız zaman hep üst düzey oyuncular. Şu anda Fenerbahçe'de bir seçim süreci yaşandı ve Sayın Ali Koç kaybetti. Orada bir karışıklık söz konusu gibi duruyor. Bundan sonraki süreçte neler yaşanacak, ne olacak? İlerleyen zamanlarda bir teknik direktör değişikliği gelir mi gelmez mi bilmiyoruz. Beşiktaş'ta çok erken teknik direktör değişikliği yaşandı. Baktığımız zaman puan kaybediyorlar. Yani Galatasaray'ın ligde sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Okan Hoca artık bu ligi çözmüş durumda. Yakın zamanda da bir Beşiktaş derbisi var. Onun Rams Park'ta oynanması da Galatasaray adına büyük avantaj. O yüzden ligde çok problem yaşamayacak Galatasaray. Öyle gözüküyor. Geçen sezon sadece tek mağlubiyetle Beşiktaş mağlubiyeti vardı. Neredeyse namağlup şampiyon olacaktı. Bunda hiç kimsenin kuşkusu yok. Ne teknik ekip ne Galatasaray camiası. Ama lig şampiyonluğu da Galatasaray için bu sezon yeterli değil. Mutlaka ve mutlaka Galatasaray'ın beklentisi Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak. Çünkü geçen sezon Bankalar Birliği'nden çıkma olayı vardı mesela. Galatasaray yönetimi Bankalar Birliği'nden çıktı. Onun dışında Florya projesi vardı. Bunu çözdü. Yani bu sezon Galatasaray camiasını motive edebilecek tek konu Şampiyonlar Ligi. O yüzden tamamen odak Şampiyonlar Ligi. Galatasaray'ın kolay bir fikstürü yok. Frankfurt maçını kazansaydı ya da beraberlikle ayrılsaydı bugün bu kadar tartışmalar olmayacaktı. O yüzden tamamen gözler Şampiyonlar Ligi'nde, ligde hiçbir şekilde Galatasaray sıkıntı yaşayacağını düşünmüyor. Bu kadronun lig için hatta fazla olduğunu bile söyleyebiliriz. Önemli transferler yapıldı. Lig yarışında Galatasaray sıkıntı yaşamaz ama Şampiyonlar Ligi Galatasaray adına çok önemli.
Evet, ligde oluşan duruma da baktığımızda sanki Şampiyonlar Ligi'ne konsantreyken arada ligde de biraz dinlenerek maç oynayabilecek duruma da geldi. Aslında Galatasaray'ın istediği gibi gidiyor işler diyelim Türkiye'de en azından. Abi daha önce konuştuğumuz bir konu vardı. Tedarikçi markayla acaba anlaşma güncellendi mi? Yeni rakamlar var mı?
Evet, yakın zamanda Puma ile zaten görüşmeler belli bir seviyeye gelmişti. Burada anlaşma sağlandı. Galatasaray daha önce Puma'dan yıllık 5 milyon euro kazanıyordu ama geçen sezon forma satışları rekor düzeydeydi. 820 binlere çıkmıştı. Bu inanılmaz bir rakam. Galatasaray bu rakamın arttırılmasını istemişti. Bu konuda Puma ile anlaşma sağlandı. Galatasaray bonuslarla birlikte yaklaşık 10 milyon euro, yani anlaşma iki katına çıktı diyebiliriz burada. Aynı zamanda forma gelirinden elde edilecek Galatasaray'ın geliri de artmış olacak bu anlaşmayla birlikte. Prensipte anlaşma sağlandı. Galatasaray senelik 10 milyon euroya yakın bir rakam kazanacak. Aynı zamanda bu sözleşme 10 yıllık olacak. Toplamda 100 milyon euroya tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz. Galatasaray'ın son 3 sezonda yakaladığı başarılar sonrasında mağazacılık AŞ'de tarihi rekorlar kırılıyordu. Galatasaray yönetimi de bu sezon dediğim gibi üst düzey transferler yaptı. Bu sözleşmeler de geçen sezon yapıldığı için Puma'dan böyle bir talepte bulundu. Bu anlaşmayı güncelleyelim, Galatasaray'ın kasasına daha fazla para girsin diye. 10 milyon euro üzerinden anlaşma sağlandı. Yakın zamanda bu işin resmiyete dökülmesi bekleniyor. Ciddi ve önemli bir rakam. Galatasaray yönetimi burada tebrik etmek lazım.
Evet, futbol ekonomisinde bir geçiş dönemindeyiz. Avrupa'daki transferler de dikkatimizi çekecek bir şekilde pahalılaşmaya başladı oyuncular. Yani aynı zamanda turnuva sayısı artıyor, maç sayısı artıyor. Sponsorların tabii daha fazla sponsor olabileceği alanlar açılıyor. Normal. Bu rakamlar güncellenecek. Takımlarımız çok para harcıyor diyelim. Herkesin merak ettiği konu. Osimhen'in son durumu Liverpool maçında 11'de olur mu?
Valla Osimhen'in ağrıları Konyaspor maçı öncesine kadar devam ediyordu. Hatta Konyaspor maçından önceki gün antrenmanda yedek takımla çıkmıştı. Ağrıları nüksedince antrenmana devam edememişti. Sonrasında bir kontrol MR'ı çekildi. MR'da herhangi bir problem gözükmüyor. Bugün de antrenman var. Eğer o antrenmanda takımla birlikte çalışmaya başlarsa Alanyaspor deplasmanına götürülecek. 11'de başlayacağını düşünmüyorum. Orada büyük ihtimalle yine Icardi forvette oynayacak.
Hı hı.
Ama Osimhen'in de Alanyaspor maçında süre almasını bekliyoruz. Alanyaspor maçında süre alırsa da Liverpool maçına direkt 11'de başlaması bekleniyor. Osimhen konusundaki durum böyle. Sosyal medyada neden paylaşım yapmıyor? Acaba mutsuz mu, değil mi diye birçok söylenti var tabii ki. Ama biz de Kemerburgaz'daki insanlarla konuştuğumuz zaman Osimhen konusunda herhangi bir problem yok. Takım arkadaşlarıyla ilişkisi aynı seviyede. Ama adam bu sezon çok fazla sosyal medyadan paylaşım yapmıyor ki geçen haftalarda ben şunu söylemiştim. Bu adamlar egosu olan adamlar. Karagümrük maçında sürekli Icardi oyuna girerken aşkım olayının çalması, devre arasında tekrar bu şarkının çalması bu oyuncuları mutlaka etkiliyordur. Ama ikisi arasında problem var mı?
Kesinlikle.
Hayır, problem yok. Adam bu sezon en azından hani paylaşım yapmamayı tercih ediyor. Muhtemelen Alanyaspor maçında süre alırsa ya da Liverpool maçında oynamaya başlarsa bu konu zaten kendisine sorulur. En doğru cevabı da Osimhen'in kendisi verir. Dediğim gibi yani Osimhen özelinde şu anda herhangi bir problem yok. Oyuncunun ağrıları var. Hiçbir şekilde riske etmek istemiyor.
%100 hazır halde forma giymek istiyor. Dediğim gibi Alanyaspor maçında süre alıp Liverpool maçında %100 hazır bir şekilde Osimhen'i sahada görmeyi bekliyoruz. Icardi bu durumdayken, %100 hazır değilken Osimhen'in dönüşü Galatasaray adına büyük avantaj olacak.
Evet, yani daha 6 hafta oldu. Hani Osimhen bu sene mutsuz mu? 6 hafta oldu henüz. Daha yeni başladı. Lig ayrıca golleriyle başladı. Öte yandan bir de benim de bir naçizane önerim var. Artık Osimhen'e de bir şarkı tribünlerin yapması lazım, onu söyleyeyim. Ya da seçmesi lazım. Osimhen'in de kendi şarkısı olması lazım. Tek eksik o kaldı şu anda Osimhen konusunda.
Ya Çağatay, bir şey diyeceğim. Bu şarkıyla motive olma olayı tamam. Hani bizim tribünlerde son dönemde var ama Osimhen Napoli'de artık gözden çıkarılmış bir oyuncuydu.
Kavgalıydı ya yönetimle.
Transferin son gününde artık Galatasaray'a gelmişti ve inanılmaz bir sezon geçirdi Galatasaray'da. 35 tane gol attı. Yani geçen sezonki şampiyonlukta Icardi'nin yokluğunda sırtında büyük yük vardı. Bunu hem saha içinde hem saha dışında inanılmaz iyi yönetti. Ya zaman zaman böyle ufak tefek sıkıntılar olabiliyor.
Hepimizin oluyor abi bu arada.
Nitekim bu oyuncu bir sakatlık yaşadı. Ve hani o ağrıları devam ederken oynasa belki önümüzdeki haftalar için kritik maçlarda daha büyük sıkıntılar doğurabilirdi. Bir şekilde Galatasaray teknik ekibi, Galatasaray sağlık ekibi Osimhen'le birlikte böyle bir karar aldılar ve bunu uyguladılar. Şimdi Frankfurt maçı kazanılsaydı bunların hiçbiri konuşulmayacaktı. Yani yoldaki bir kaza olarak görüyoruz Frankfurt maçını. Tabii ki çok önemli çünkü fikstüründe kolay maçlar yok. Galatasaray'ın ben yine Şampiyonlar Ligi'nde en az 12 puan alıp ilk 24'e kalmasını bekliyorum Osimhen döndükten sonra. Ama dediğim gibi yani Osimhen'le alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Oyuncunun keyfi gayet yerinde. Kemerburgaz tesislerinde gayet sıcakkanlı bir şekilde o sempatikliğiyle, arkadaşlarıyla arasında hiçbir problem yok. Forma giymeye başladığı günden sonra biz bunu yine hem saha içinde saha dışında zaten görmeye başlayacağız.
Süper. O zaman bir de senden Alanya maçının 11'ini alalım mı?
Valla Alanya maçının muhtemel 11'i şöyle. Liverpool maçı tabii ki çok kritik. Bence Galatasaray bu sezon ligde oynayacağı en zorlu deplasmana gidiyor. Alanyaspor'da kadroda ciddi değişiklikler yaşandı. Geçen sezon mesela çok istikrarsız bir takımdılar ama özellikle Adana Demirspor'dan aldıkları oyuncular, Ogundu. Hani genç ve atletik bir takım kurdular. İyi bir kadroları var. Bu sezonda zaten gösterdikleri performans ortada. Hani Galatasaray'ı zorlayacak bir takım. Okan Hoca'nın da Konyaspor maçındaki 11'den vazgeçeceğini ben düşünmüyorum. Hangi 11 ile çıkmıştı hemen söyleyelim. Kalede Uğurcan vardı. Savunmada Szalai, nazar değmesin. Bence bu sezon en etkili performans ortaya koyan oyunculardan bir tanesi.
Çok iyi.
Savunmada yine Singo Abdülkerim ikilisini bekliyorum. Solda Jakobs, Eren Elmalı evet ligin belli bir bölümünde çok iyi performans gösterdi ama Frankfurt maçında en azından Konyaspor maçında gördükten sonra Jakobs'un oynaması gerektiğini ben ve birçok futbol sever gördü. Bence Okan Hoca da görmüştür. Yine Alanyaspor maçında Jakobs'un oynamasını bekliyoruz. Orta sahada Torreira İlkay ikilisi. Sağ tarafta Sane, sol tarafta Barış. Forvet arkasında yine Yunus Akgün. Onun da maşallahı var. Son 3 maç 3 gol. İnanılmaz bir performans ortaya koyuyor. Ofansif anlamda özellikle. Geçen sezon sakatlığına rağmen şampiyonlukta en ciddi katkıyı sağlayan oyunculardan bir tanesiydi. Bu sezon da o performansını devam ettiriyor. O yüzden kendisini tebrik ederim. Forvet'te yine Icardi'nin oynamasını bekliyoruz. Muhtemelen Liverpool'la oynanacak Şampiyonlar Ligi maçında Icardi yedek kulübesinde başlayacak. O yüzden bu maçta Icardi'den yine yararlanmayı düşünecek Okan Hoca. Dediğim gibi yani Konyaspor maçındaki 11'in aynısını Alanyaspor deplasmanında görmeyi bekliyoruz. Bugünkü antrenmanda bir kez daha hatırlatalım. Osimhen takımla çalışmaya başlarsa, ki son MR'ında herhangi bir sıkıntı gözükmüyordu, çalışmasını bekliyoruz. Alanya deplasmanına götürülmesi bekleniyor. Orada süre alacaktır. O nedenle bugün Icardi yine taktik antrenmanda muhtemelen 11'de başlayacak ve Alanyaspor maçında da Icardi'yi 11'de bekliyoruz.
Aldık bilgileri, benim başka sorum yoktur. Senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Evet, hızlı bir şekilde Galatasaray gündemini aktarmaya çalıştık. Dediğim gibi Galatasaray'da evet Frankfurt maçının yarattığı bir demoralize söz konusu ama bundan bir an önce kurtulmaya çalışan, Konyaspor maçında kazandığı galibiyetle tekrar moral bulan, aynı şekilde Alanyaspor deplasmanından ayrılacağı galibiyetle Liverpool maçına daha moralli çıkacak bir Galatasaray göreceğiz. Rams Park'ta, Ali Sami Yen'de kendi sahasında Galatasaray Avrupa'nın çok önemli takımlarını dize getirdi. Şu anda Liverpool uzay takımı gözüyle bakıyoruz. Gerçekten öyle. Bence dünyada şu anda kadro kalitesi olarak baktığımız zaman ilk iki sıraya girebilecek, hatta birinci sıraya yazabileceğimiz takımlardan bir tanesi.
Yani dün maç kazandı, golleri yeni transferleri attı.
Ya bir editler dönüyor Instagram'da mesela, acayip. Hani herkes Allah Galatasaray'ın yardımcısı olsun diyor ama Galatasaray
Abi takımlarımızın İstanbul'da kazandığı o büyük maçları hatırlamak lazım.
evet yani
Rakip büyüdükçe konsantrasyon da büyüyor, onu söylemek lazım.
Frankfurt hezimetini unutmak istiyorsanız Liverpool maçında iyi futbol ortaya koymanız gerekiyor. Galatasaray da bütün hazırlığını buna göre yapıyor. Dediğim gibi Okan Hoca'nın ilk 3 yılı ligde inanılmaz başarılı geçti. İnanılmaz galibiyet yüzdeleri yakaladı. Ama Avrupa'da hep böyle bir burukluk var alınan skorlardan dolayı. Ben Okan Hoca'nın Liverpool maçına da istenilen seviyede hazırlanıp çıkacağını, Galatasaray yenilse bile taraftarına helal olsun be iyi futbol oynadık dedirtecek bir kadroyla çıkıp o mücadeleyi göstereceğini düşünüyorum. Önce Alanya maçı, sonra Liverpool maçı. Galatasaray umarız bu maçları kazanır ve hani Şampiyonlar Ligi'ndeki o hedefini sürdürür. Ama hani Liverpool maçında gelebilecek bir hezimet sonrası da çok farklı şeyleri konuşabiliriz diyorum. Yayını beğenirlerse, aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olurlarsa seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Ağzına sağlık abi, görüşürüz.